Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Ya akşam oturuyorum, gözümde böyle bir çapaklanma. Ulan dedim ne oluyor anasını satayım ya. Bu nedir? Benim karı dedi ki sabahleyin dedi bir dedi doktora görün dedi. Adetim değildir ya. Sabah bir kalktım. Ana gözümü çapaktan açamıyorum ki. Yıkayınca geçer dedim. Yıkadım. Geçmedi. Atladım gittim doktora. Sen de dedi göz tembelliği var deyince ben bir şaşırdım. Ne alakası var dedim. Tamam benim de biraz tembellik vardı da bu dedim gözüme nereden sirayet etmiş dedim ya. Ben öyle deyince alakası yok dedi. Onunla ilgisi yok bunun dedi. Senin tembelliğin başka dedi. Bu gözün dedi senin göz tembelliği var dedi. Ne yapacağız dedim ya. Ne yapacağız? Siktir et dedi. Ne dedim? Siktir et, bir şey olmaz dedi. Senin de bu dedi sağ göz dedi. Ölene kadar sana yeter. Dana gibi görüyorsun. Eşek gibi görüyorsun dedi. Hocam ne biçim konuşuyorsun dedim. Ya eşekler çok iyi görür dedi. Hocam o öyle miydi? Eşeğin gözü güzeldi de güzel mi görür dedi. Güzel gören güzel düşünür dedi. Ne dedi ben de anlamadım ya.